Gel bakalım. Hadi bakalım. İlk aşın. Evet. Evet Allah Allah. Ne yaptık be ya? İlk aşın hayırlı uğurlu olsun canım. Hadi bakalım. Evet. Sıradaki. Allah. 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 Aşkım yanmıyor ki. Soğuk. Soğuk sadece. Yanmıyor. Yanmıyor. Ah, ah, Allah. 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 Ne <laughs> Bak bak. Bir şey yapmadım be ya. Hades. Hades'i mi? Hades'i mi? Tamam değiştirelim. Bitti, bitti, bitti. Hades çok avladı. Hades'i <laughs> alalım. Ne oldu be ya? Ne oldu oğlum? Oh oh oh. Yok aşı yapacağım. Aşı yapma Veto'cum diyor ama maalesef aşımız olacağız Hades'cim. Bu senin <laughs> iyiliğin için. <laughs> bak geçen diğer Dobi o çocuğumuz parvoviral geçirdi ama siz aşılarını sayenizde sayesinde korundunuz. Gel bakalım bir de bu tarafa sağlı, sağlı, Hades. sağlı sollu hadi. Sağlı sollu hadi Hoppa. Hiç. hiç. <laughs> bu var ya bu, bu benim oğlum oğlum. <laughs> Hades out lock in. Evet için. Aferin babacığım. Aferin babacığım. Şimdi e, Dobby'ye ilk aşısı olduğundan dolayı Dobby'yi böyle bir birkaç saat gözlemle uyana kadar. Yüzü gözü, yüzü gözü şişerse muhakkak haberim olsun. O zaman hemen yani Riva'dan buraya gelmeni de beklemem. Hemen reçete ettiririm. Oradaki hekimle görüşürüm. Beni ararsın filan. Neler yapacağını söylerim ben zaten. Hadi bakalım. Geçmiş olsun Kayhangiler. <laughs>